Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen fırsat ürünlerini incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak bu raftan başlayalım. Burada Sırrı markasının zeytinyağları var. 1 litre ve fiyatı 245 lira. Ve yine aynı markanın sızma natürel zeytinyağı var. Bu da 500 ml. Bunun da fiyatı 145 lira. Ve şöyle kakaolar var. 50 gram 14 lira 50 kuruş. Bu şekilde çikolata barları var. 5 paket fiyatı 32 lira 50 kuruş. Züber markasının granola barları var. Üçlü paket 37 lira 50 kuruş. Şöyle aşağı tarafa geçelim. Sütlü çikolatalar var. 80 gram 29 lira 50 kuruş. Ve cheddar peynir soslu yer fıstığı var. 110 gram ve fiyatı 27 lira 50 kuruş. Burada da kabak çekirdekleri var. 200 gram. Fiyatı 37 lira 50 kuruş. Ve şöyle Simbat markasının soslu karışık kuru yemişi var. 500 gram ve fiyatı 77 lira 50 kuruş. Burada da Bahçeden markasının çiğ karışık kuru yemişleri var. 165 gram. Bunun da fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ve şöyle lavaşlar var. 12'li. Küçük boy tortilla lavaşlar fiyatları 24 lira 75 kuruş. Burada da Kara Sevda markasının tuzlu siyah ay çekirdekleri var. 250 gram ve fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve şöyle Ülker Finger bisküviler. Beşli paket fiyatı 49 lira 50 kuruş. Saklıköy markasının fındık kremalı bisküvileri. Üçlü paket ve fiyatı 29 lira 50 kuruş. Ve şöyle Törpü markasının petibör bisküvileri var. Dörtlü paket. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Burada da Indomie markasının gurme soslu noodle'ları var. Bu soya soslu olanı. Bu da acı ve baharatlı hazır noodle'lar. Beşli paketler ve fiyatları 54 lira. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada Tadelle çikolatalar var. Dörtlü paket. Fiyatı 37 lira 50 kuruş. Ülker Çokoprensler 18 lira 50 kuruş. Eti Gofret 14 lira 50 kuruş fiyatı. Ve şöyle Ülker Metrolar var. Dörtlü paket. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Bu tarafta da Biskrem ekstra bisküviler var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Bu hafta da biskolata bisküviler var. Bunların fiyatları yazmıyor. Bu şekilde başka ürünleri de gelmiş. Ve burada da Nuts markasının pizzalı baharatlı mısır patlağı var. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Şimdi diğer reyona geçtim. Burada Sola markasının ıslak havluları var. İçerisinde 90 adet var ve fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada da yine Sola markasının yüzey temizlik havlusu var. X-Large boydaymış ve içerisinde 80 adet var. Fiyatı da 43 lira 50 kuruş. Ve şöyle temizlik jelleri gelmiş ikili fırsat paketi ve fiyatı 77 lira 50 kuruş.
Burada da nostaljik şişe sıvı sabunlar var. 500 miliymiş ve fiyatları 55 lira. Ve şöyle Rinso'nun sıvı deterjanı gelmiş. 5 litrelik bidon. Fiyatı da 175 lira. Ve şöyle bayan slipler gelmiş. Tekli satılıyor. Fiyatları 35 lira. Ve şöyle üçlü mandal tokalar var. Bunların da fiyatları 40 lira. Şöyle kelebekli olanları da var. Burada da bebek çorapları var. Adet fiyatı 18 lira 50 kuruş. Bayan için olanları da var. Bunların da fiyatı 16 lira 50 kuruşmuş. Bu şekilde ten rengi ve bir de beyaz var. Ve şöyle bayan sporcu tayt ve büstiyer takımı gelmiş. Şöyle resimde göründüğü gibi ve fiyatı 249 lira. Burada ise L'Oreal Elseve markasının saç düzleştirici bakım kremi var. 150 ml ve fiyatı 85 lira. Ve şöyle askılı fırçası gelmiş. Bunun da fiyatı 129 lira. Bunlar da eğimli topuk törpüsü. Bu şekilde 3 farklı rengi var. Fiyatı da 39 lira. Şöyle çantalı makyaj fırçası seti var. Sapları da çok tatlıymış. Şöyle farklı çeşitleri de var. Bunların da fiyatı 109 lira. Ve şöyle peluş saç bantları gelmiş. Kalp detaylı diyor. Bu şekilde üstünde kalp var. Şöyle pembe rengi de var ve fiyatı 49 lira. Burada da ikili dudak koruyucular var. Medivel markasının. Bunu kızım denedi, gayet güzel. Fiyatı da 49 lira 50 kuruş. Şimdi yeni gelen soğuk dolap ürünlerine bakalım. Burada Aknaz markasının lor peyniri var. 1 kilogram. Fiyatı 47 lira. Ve şöyle Binvezir markasının yarım yağlı eritme peyniri var. Bu şekilde 1 kilogramlık bir peynir. Bunun da fiyatı 197 lira 50 kuruş. Burada da yine Binvezir markasının taze kaşar peyniri var. Bu da tam yağlı bir peynir. 1 kilogram fiyatı 220 lira. Ve bir de şöyle Dost markasının 5 kilogramlık yoğurtları var. Ama bunların fiyatları yazmıyor maalesef. Katalogdan bulup videoya ekleyeceğim inşallah. Aknaz markasının yarım yağlı dilimli toz peynirleri de gelmiş. Bu şekilde 1,5 kilogram.
Bunun da fiyatı 255 lira. Ve yine aynı markanın tost peyniri var. Şöyle bir bakalım. Bu dilimsiz olanı 1,5 kilogram. Bunun fiyatı yazmıyor maalesef. Ve Dost markasının %20 yağlı bitkisel kreması var. Fiyatı da 13 lira 50 kuruş. Bu şekilde atıştırmalıklar var. 16,25. Dost markasının kefiri 12 lira 50 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.